O ne biçim isim öyle ha? Annem senden daha iyi sallar.
Buraya gel. Sana kaç kez söyleyeceğim.
Üstelik beyzbolla alakası yok.
Bırak da şu maçı düzgünce izleyelim. Yürü.
Rezilsin.
Anne, ne kadar kaldı?
Victoria, maçı izlemeye geldik. Maçı izleyeceğiz.
Merhaba Vicky. Arkadaşların böyle demiyor mu? Vicky. Bunu nereden bildim? Galiba ben de senin arkadaşınım. <laughs>
Arkadaşım sen niye burada saklanıyorsun? Arkadaşım değilsin, korkunçsun. Neden ağlıyorsun?
Görünüşüm yüzünden benimle hep alay ediyorlar. Ben de belki yüzümü görmezsen arkadaşım olmak istersin sanmıştım. Ah, boş ver. <laughs> Senin aptal ihtiyar Pennywise hiç arkadaşın olmayacak.
Benimle de alay ediyorlar.
Öyle mi?
Onun yüzünden.
Ama çok aptalca. Aa, o minik şey mi? Üfleyerek onu yok edebilirim.
Gerçekten mi?
Oh, tabii. Bir puf ve yok olur gider. <laughs> Oh, yüzümü görecek kadar yaklaşman gerekecek. Ah, bilemiyorum Vicky.
Hayır, merak etme, alay etmeyeceğim, söz.
Söz mü gerçekten? Tamam o zaman. Biraz yaklaş öyleyse. 3'e kadar sayıp üfleyelim gitsin. <laughs>
<laughs>
1, 2,
Şimdi üç demen lazım.